Birinci Meşrutiyet Dönemi. Bediüzzaman Said Nursi'nin doğduğu yıl, Osmanlı Devleti, Balkanlar ve Kafkasya'da Rusya ile savaşmaktadır. Osmanlı tarihçilerinin Rumi takvime göre 93 Harbi diye adlandırdığı 1877 Osmanlı-Rus Savaşı, hem Osmanlı Devleti hem de Batılı devletler için yeni bir dönemi teşkil edecek kadar önemlidir. Rusya'nın Sırpları kışkırtmasıyla Bosna, Hersek ve Karadağ'da başlayan isyanlar, Osmanlı Devleti ile birlikte Avrupa'nın yarısını etkileyecek bir savaşa yol açtı. Bu sırada Osmanlı Devleti meşrutiyeti ilan etmiş, siyasi, sosyal ve ekonomik alanlarda büyük değişikliklere yol açacak bir anayasal parlamenter sistemi yürürlüğe koymuştu. Nisan 1877'de Rusya'nın savaş ilanıyla Kafkas ve Balkan cephelerinde başlayan çarpışmalar Osmanlı kuvvetlerinin sürekli geri çekilmesiyle sonuçlandı. Ruslar, batıda Plevne'yi düşürdükten sonra Balkanları boydan boya istila ederek İstanbul'a 18 kilometre uzaklıktaki Yeşilköy'e kadar gelmiş, doğuda Ardahan, Oltu, Kars'ı alarak Erzurum'a girmişti. Bu esnada Osmanlı'da ekonomik kriz had safhadaydı. Halk, fakirlik ve salgın hastalıklardan ayakta duramaz hale gelmişti. Parlamento, devam etmekte olan savaş yüzünden sağlıklı çalışamadığı, ülkenin acil çözülmesi gereken sorunlarına çözüm üretemediği için çalışmalarına ara vermişti. Savaşın sonunda Yeşilköy'de imzalanan Ayastefanos Anlaşması'yla Osmanlı, Balkanlar ve Anadolu'daki topraklarının neredeyse tamamına yakınını kaybetmişti.
Tuna cephesinde Romanya, Sırbistan, Karadağ bağımsızlık elde etmiş ve Bulgaristan Prensliği kurulmuştu. Kafkas cephesinde ise Batum, Kars, Ardahan ve Doğu Beyazıt Ruslara bırakılmıştı. Osmanlı Devleti'nin ödemesi gereken ağır savaş tazminatı, uzun yıllar süren ekonomik çöküntüye yol açmıştı. Anlaşmadan sonra terk edilen topraklarda yaşayan Müslüman ve Türk nüfusun zor şartlar altında gerçekleşen göç dalgası, ülkedeki durumu daha da ağırlaştırmıştı. Bediüzzaman Said Nursi, yeni bir devrin başlangıcı sayılan bu gelişmeler yaşanırken dünyaya geldi. 1878'de Bitlis'in Hizan ilçesinin Nurs köyünde doğan Bediüzzaman, ilk eğitimini ağabeyi Molla Abdullah'tan aldı. Ta köyündeki medresede öğrenim hayatına başladığında 9 yaşındaydı. 5 yıl süren tahsil hayatı boyunca birçok medresede kısa sürelerde bulunarak ders aldı. Bu süre zarfında medrese eğitiminin temeli olan sarf ve nahiv kitaplarını izhara kadar okudu. Sonunda Doğu Beyazıt'ta bulunan Şeyh Mehmet Celali'nin medresesinde 3 ay süren bir eğitim gördü. Burada medrese eğitiminde yer alan kitapların yanında pek çok başka kitabı da okudu. İcazetini alarak Doğu Beyazıt'tan ayrılan Said Nursi, son derece hareketli geçen tahsil hayatında çok genç yaştayken klasik medrese eğitiminin sınırlarını aşan engin bir birikime sahip oldu. Doğudaki ilim merkezlerine tek tek giden Said Nursi, o dönemin medrese alimleri arasında gelenek halinde olan ilmi münazaralara katıldı. Keskin zekası ve güçlü hafızasının yardımıyla bu münazaralardan başarıyla çıktı. Şark'taki alimlerin karşısında rüştünü fiilen ispatlamış olan Said Nursi'nin genç yaşta ulaştığı ilim seviyesi herkesi hayrete düşürdü. Anlaşılması en zor konuları bile kolaylıkla kavraması, okuduğu ve incelediği kitapları kolaylıkla ezberine alması gibi farklılıkları sebebiyle zamanın alimleri ona Bediüzzaman lakabını uygun görmüşlerdi. Bitlis'e giden Bediüzzaman'ın ilmi vukufiyeti ve farklı kişiliği Bitlis valisi Ömer Paşa'nın dikkatini çekmişti. Ömer Paşa, Bediüzzaman'a vilayet konağında kalarak çalışmalarını devam ettirebilmesi için bir oda tahsis etti. Doğu ve Batı klasikleriyle beraber fen bilimlerine ait kitapları da içinde bulunduran konağın büyük kütüphanesi, Bediüzzaman'ın fen bilimlerine ait en son bilgilere ulaşması için bir zemin oluşturmuştu.
Bitlis Vilayet Konağı'nda geçirdiği 2 yıl süresince din ilimlerine olduğu kadar fen ilimlerine de vakıf oldu. Said Nursi, 2 yıllık Bitlis hayatından sonra Vali Tahsin Paşa'nın daveti üzerine gittiği Van'da 10 yıl kadar kaldı. Bu süre içinde Tahsin Paşa yerine atanan İşkodralı Tahir Paşa'yla aralarında samimi bir dostluk gelişti. Böylece konağın ayrılan bölümünde çalışmalarına devam etti. Bediuzzaman bir yandan coğrafya, tarih, matematik, kimya, astronomi ve felsefe ile ilgilenirken, diğer yandan içinde yaşadığı toplum yapısını çok yakından inceleme ve tanıma fırsatına sahip oldu. Osmanlı toplumunun içinde bulunduğu sıkıntıların aşılmasında eğitime çok önemli bir rol düştüğünün farkındaydı ve medreselerde din ilimleriyle birlikte müsbet ilimlerin de okutulması gerektiğini düşünüyordu. Hatta bu yolda zihninde eğitim esasları ve yönetim şekliyle bir üniversite projesi teşekkül etmişti. Bundan sonraki hayatının en büyük iki gayesinden birini oluşturan idealindeki bu üniversiteye Medresetü Zehra adını verdi. Valinin konağında ilmi çalışmalarına devam ederken bir yandan kendine ait Horhor Medresesi'nde ders veriyordu. Tahir Paşa bir gün ona konağa gelen gazetelerin birinden İngiltere'nin Sömürgeler Bakanı Gladstone'un Avam Kamarası'nda yaptığı konuşmayı okudu. Gladstone elinde bir Kur'an-ı Kerim'le kürsüye gelerek, "Bu Kur'an Müslümanların elinde bulunduğu müddetçe biz onlara hakim olamayız. Ne yapıp yapıp bu Kur'an'ı sukut ettirip ortadan kaldırmalıyız. Yahut da Müslümanları ondan soğutmalıyız," diyordu. Bu söz Said Nursi'nin dünyasında fırtınalar kopardı. Belki de hayatının en önemli kararını vermesine yol açtı. Gladstone'un sözüne karşılık, "Ben de Kur'an'ın sönmez ve söndürülemez ebedi bir güneş gibi mucize olduğunu dünyaya ilan edeceğim," diyen Bediuzzaman, hayatının diğer bir gayesi olarak Kur'an'ın bu asra bakan manevi mucizesini insanlara ispat ederek gösterme kararını aldı. Van'da kaldığı uzun sürenin neticesi olan bu karar ve Doğu'da kurulmasını istediği üniversite fikri, Said Nursi'nin bundan sonraki hayatını şekillendiren en önemli iki hareket noktası oldu.
Van'ın Said Nursi gibi bir deha için çok yetersiz kaldığını düşünen tecrübeli Osmanlı Paşası Van Valisi Tahir Paşa, onu İstanbul'a gitmesi için teşvik etti. Nihayet Said Nursi, 1907 yılının başlarında İstanbul'a gitmeye karar verdi. Maksadı, fen ilimleriyle din ilimlerinin beraber okutulacağı idealindeki üniversite düşüncesini hükümete iletmekti. O zaman Bitlis valiliği yapmakta olan Tahir Paşa'nın Sultan Abdülhamid'e yazdığı referans mektubunu alan Bediuzzaman, önce karayoluyla Trabzon'a, oradan da gemiyle İstanbul'a gitti. Bediuzzaman İstanbul'da ilk önce Ferikli Ahmet Paşa'nın evine yerleşti. İlk iş olarak doğuda kurulmasını istediği üniversiteyle ilgili bir dilekçeyi padişahın özel kalem dairesi Mabeyn-i Hümayun'a sundu. Ancak hükümet dilekçeye konu olan üniversite projesinin önemini kavrayamadı. Bu yüzden gerçekleştirmek için hiçbir teşebbüste bulunmadı. Said Nursi İstanbul'a gelişinden 2 ay sonra Fatih'teki Şekercihan'da kalmaya başladı. Odasının kapısına "Burada her suale cevap verilir, her müşkül hallolunur fakat sual sorulmaz" diye bir levha astı. İçinde alimlere ve aydınlara gizli bir meydan okuma da bulunduran bu davet, kısa sürede bütün İstanbul'a yayıldı. İlim adamları, medrese hocaları, talebeler, siyasetçiler, herkes doğudan gelen keskin zekalı ve dikkat çekici giyinen bu alimi konuşmaya başladı. İnsanların yavaş yavaş bu genç alimin etrafında toplanmaya başlaması, hükümetin evhamlanmasına sebep oldu. Kaç kere tutuklandı ve serbest bırakıldı. Said Nursi'den kurtulmak isteyen hükümet, onu bu defa tımarhaneye gönderdi. Bunun muhalifleri sindirmek için bir yol olduğunu bilen Said Nursi, "Akıllılık dediğinizin çoğunu ben akılsızlık biliyorum. O çeşit akıldan istifa ediyorum" diyerek kendisini susturmak isteyenlerle uzlaşmadı. Onu Toptaşı Tımarhanesi doktorunun, "Eğer Said Nursi'de zerre kadar cünun varsa dünyada akıllı adam yoktur" diye rapor vermesiyle de serbest bırakmadılar. Tımarhaneden alarak tevkifhaneye gönderdiler. Gözaltındayken Zaptiye Nazırı Şefik Paşa kendisini ziyaret ederek padişahın selamıyla birlikte İhsan-ı Şahane'den 1000 kuruş takdim etmişti.
Şefik Paşa aynı zamanda eğitim hakkındaki teklifinin Bakanlar Kurulu'nun gündemine alındığını, kendisinin ise açılacak üniversiteye 30 lira maaşla rektör tayin edildiğini ve maaşının hemen başlayacağını da tebliğ etmişti. Bediüzzaman ise bunun bir sus payı olduğunu ifade ederek kendisine takdim edilen makamı ve ihsanı reddetmiş ve derhal padişahla görüşmek istemişti. Hayretler içerisinde oradan ayrılan Şefik Paşa'dan ve hükümetten herhangi bir haber çıkmamış, Bediüzzaman'ın tevkifhanede tutukluluğu devam etmişti.